Dostlarım biraz bekledikten hemen sonra 1.6 dolarımız yani 50 TL'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım hep yeni para kazanma sitesiyle karşınızdayım. Sitenin ismi arkadaşlar First Solar. Şimdi bu sitede nasıl para kazanabiliriz, bu paramızı da çok güzel bir şekilde hesabımıza çekebiliriz, hep birlikte öğreneceğiz. Aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirimi tüm olarak ayarlarsanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bizlerden kayıt kısmında bir tane e-posta istiyor, şifre istiyor. Bu üçünü güzel bir şekilde yazıyorsunuz dostlarım ve üye olmaya tıklıyorsunuz. Direkt hesabınız açılıyor. Sağ üstten de dilinizi Türkçe olarak seçebilirsiniz, haberiniz olsun. Şimdi ben hemen açtım hesabı, giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlarım açtığımız hesabı giriş yaptıktan sonra bizleri böyle videoyu karşılıyor. Sitede nasıl para kazandığımızı en ayrıntı detayına kadar yazıyorlar. Ve gelip bir göz atabilirsiniz dostlarım. Şimdi VIP 1, VIP seviye, VIP 1, VIP 2 böyle arkadaşlar VIP 11'e kadar gidiyor. Herhangi bir tane VIP seviyesi satın aldığınız zaman bu VIP seviyesinden her gün kazanç sağlıyorsunuz. Bu kazancınızı her gün bir kez çekebiliyorsunuz. Ama arkadaşlar videonun başında söyleyeyim, bu site Ponzi sisteminde çalışan bir sitedir. Haberiniz olsun, yatırım tavsiyesi değildir. Buradan kapıya tıklayalım arkadaşlar. Ana sayfada zaten VIP seviyelerinden ne kadar kazandığınıza dair yazıyorlar dostlar. Bakın VIP 1 bizlere günlük 1.60 dolar kazandırıyor. VIP 2 bizlere günlük 5.20 dolar kazandırıyor. VIP 3 bizlere günlük 22 dolar kazandırıyor. VIP 4 bizlere 40 dolar kazandırıyor günlük olarak. Zaten yazıyorlar dostlarım burada. Şimdi VIP kısmına tıklayalım. Hemen VIP kısmında arkadaşlar zaten VIP seviyeleri var gördüğünüz gibi. VIP 1'i ben satın almışım. Bu VIP 1'den her gün 1.60 dolar kazanıyorum. Ama VIP 2'yi satın alsaydım arkadaşlar bana her gün 5 dolar kazandıracaktı. Böyle böyle gidiyor dostlarım. Siz gelip bir göz atabilirsiniz. Kafanız uyarsa yaparsanız, uymasa da yapmazsanız dostlarım. Şimdi sallıyorum arkadaşlar, VIP 2 satın alacaksınız. VIP 2'nin fiyatı 13 dolar. Siteye 13 dolar yatırmanız gerekiyor. Ben kısmına tıklıyorsunuz. Yeniden aşağıya tıklıyorsunuz. Buradan TRC 20 USDT seçiyorsunuz dostlarım. Ve bizlere bir kripto adresi veriyor. Bu kripto adresine arkadaşlar 13 dolar atıyorsunuz. VIP 2'nin fiyatı neydi? 13 mü? Hemen bu kripto adresine 13 dolar atıyorsunuz TRC 20A üzerinden. Sonra şarj işlemi tamamen atıyorsunuz. Ve arkadaşlar yaklaşık 5-10 dakika içerisinde yatırdığınız hesabımıza geliyor. Geldikten sonra toplam bakiye olarak gözükecektir. Gözüktükten hemen sonra VIP kısmına tıklıyorsunuz ve buradan arkadaşlar VIP seviyenizi satın alıyorsunuz. Şimdi aç'a tıklayıp 10 alamaya tıklayıp VIP seviyenizi satın alıyorsunuz. Ve bu VIP seviyesinden her gün kazanç sağlıyorsunuz dostlarım. Şimdi VIP seviyenizi satın aldınız diyelim dostlarım. Görev kısmına tıklıyorsunuz. Her gün arkadaşlar buradan kazanç sağlayabiliyorsunuz. Buradan her gün bir tane tamamlamak hakkımız var. Tamamlamaya tıklıyoruz dostlarım ve loading dedikten hemen sonra bu kazancımızı çok güzel bir şekilde alabiliyoruz. 24 saatte bir hakkımız var arkadaşlar. Her gün bir tane hakkımız var. Gelip buradan tamamlamaya tıklayıp bu kazancımızı çok rahat bir şekilde alabiliyoruz. Şimdi ben kısmına tıklayalım. Gördüğünüz gibi kazancımız gelmiş. Peki bu kazancımızı nasıl arkadaşlar kripto hesabımıza çekebiliriz? Buradan geri çekilmeye tıklıyoruz. Buradan paramızı çekebiliyoruz dostlarım. Para çekme limiti 1 dolar. Hemen buraya 1.60 yazıyoruz. Buraya da kendi kripto adresimizi hemen yapıştırıyoruz dostlarım. Siz de aynı kendi kripto adresinizi yapıştırıyorsunuz. Sonra buraya da güvenlik şifremizi yani giriş şifremizi yazıyoruz ve 10 almaya tıklıyoruz.
Direkt paramız çok güzel bir şekilde arkadaş çekiliyor. Bu kadar. Yani sitenin mantığı böyle çalışıyor. VIP seviyeleri satın alarak para kazanıyorsunuz dostlarım. Bu paranızı da her gün bir kez çekebiliyorsunuz. Böyle yani size gelip bir göz atabilirsiniz dostlarım. Kafanız varsa girebilirsiniz. Bu masada girmesiniz sizin keyfinize bağlı. Aşağıda da takım kısmı var arkadaşlar. Takım kısmından arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Bakın burada davet linki var. Herkese özel davet linki var dostlarım. Bu davet linkiyle arkadaşlarını davet edersiniz ve davet ettiğiniz arkadaşlarınız siteye yatırım yaparsa kazanç sağlıyorsunuz. Buradan zaten davet ettiğiniz kişileri görebiliyorsunuz ve ne kadar kazandığınızı görebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Burayı da kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Yukarıda da arkadaşlar kulaklık işaretine tıklarsanız buradan müşteri hizmetlerine ulaşabiliyorsunuz ya veya Telegram kanallarına ulaşabiliyorsunuz sitenin yani, haberiniz olsun. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Öyle ben de siteyi göstermek istedim yani yapmak isteyenler yaparlar dostlarım. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirim tüm olarak ayarlamayı unutmayın. Bu arada dostlarım dışarıda olduğum için gerçekten yani gürültü bir ses geliyor. İnşallah kusura bakmazsınız. Tekrardan kusura bakmayın ve tekrardan teşekkür ederim videoyu buraya kadar izlediyseniz. Hemen ödememiz gelsin ve videoyu güzel bir şekilde bitirelim dostlarım. Dostlarım biraz bekledikten hemen sonra 1.6 dolarımız yani 50 TL'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Bay bay.